Selam. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mina Tüner. Tekrardan hoş geldiniz diyorum yeni gelen arkadaşlarımız için. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Uyumlanmanız için abone ol butonuna tıklıyorsunuz. Aşk hayatımız, ilişki vurgularımız, kalbinizdeki kişi, aklınızdaki kişi, düşüncelerinizdeki kişi, hayalinizdeki kişi, hayatınızda gidişler, ilişki vurgularınız ne gibi sonuçlara bağlanacak? Hadi gelin hep birlikte bakalım. İzleyen ve dinleyen özel arkadaşlarıma özel niyet ediyorum. Ne zaman videoyu izler ve ben sizin karşınıza ne zaman çıkarırsam bu açılım size özel olacak arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. Evet arkadaşlarım, aça aça gideceğim. Aklınızdaki kişinin bilinçaltına gireceğim. İlişki vurgularınızdan bahsedeceğim. Şu anki bulunduğunuz durumdan bahsedeceğim. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle arkadaşlar ters giden bir takım konularınız var. Yani olası gelecekle alakalı aydınlatamıyor size aklınızdaki kişi. Ve siz bu konuda bir netlik istiyorsunuz. Şimdi etkinizi, tepkinizi, bakış açınızı, konuşma tarzınızı karşı tarafa bu şekilde yansıtmış ya da aktarmış olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada aklınızdaki kişinin geçmişinde bir hayatı var. Yani sizin bir geçmiş yaşanmışlıklarınız olabilir. Hayatında bağlı bir enerjisi, yani bir hanesi, bir çatısı ya da bazı gitgelli enerjilerinden dolayı netlik kazandıramayan bir bilinçaltı var arkadaşlarım. O yüzden netlik olamıyor. Çünkü neden? Geçmişindeki dişil enerji ya da hayatındaki dişil enerji onun hayatının noktasına hükmediyor. Kararlarını net bir şekilde veremiyor. Net bir şekilde olamıyor. Düşüncelerini net bir şekilde ifade edemiyor. O yüzden sizin de ilişki vurgularınızda ufak çaplı terslikler ve sıkıntılar ve gitgelli vurgular buradan kaynaklıymış. Şimdi gelelim arkadaşlar. Burada 2 diyor. 2 gün, 2 hafta, 2 ay içerisinde bir güç gelecek. Yani ilişki vurgularınızda aklınızdaki kişi birden cesaretlenecek, korkusunu yenecek, bir şekilde sizi kaybetme korkusuna bürünecek, bir şekilde hamleler yapacak. Zaten sizin beklediğiniz de bu. Yani artık bu ilişki için bir adım at, ben de ona göre yoluma bakayım, önümü göreyim. Bu ilişkinin sonunda biz ne olacağız, netlik olsun artık dediğiniz bir kavram enerjisi arkadaşlar. Şimdi burada öncelikle düşüncelerinizde şu var. Neyin etkisi altındaki bu kişi diyorsunuz. Bir şeyin etkisi altındaki bana bu şekilde davranıyor. Yani hadi bakalım daha detaylı ver bize. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi aslında size bir adım atmak istiyor.
Ama hayatını yönlendiren bir dişil enerjiden kaynaklı netlik kazandıramıyor ya. Artık size o enerjide, yani ayağına koluna bağ olan o kimse, o <clears throat> dişil enerji kimse artık netlik kazanacak, seçim yapacak ya da bir şekilde tercih enerjisine gidecek, durumuna göre boyutunu alacak. Yani size istediğiniz o iletişimi, istediğiniz o ilişkiyi ya da istediğiniz o sevgi vurgularınızı, aşk vurgularınızdaki nerede olmak istiyorsanız o frekansı, o enerjiyi, o sevgiyi size sunacak. Şimdi arkadaşlar, ben artık senin gitmeli gelmeli, verdiğin sözleri tutamama gibi durumlarından kaynaklı. Bakın ne diyorsunuz, siz diyorsunuz bunu. Ben çok sıkıldım, üzerinde ne varsa arın gel. Şimdi burada ne var arkadaşlarım? Burada aranızda bir uyum var. Siz onun sıkıntısını hissediyorsunuz. Bir nevi onun şu an bile ne hissettiğini, ne yaptığını, neler düşündüğünü, nelerle uğraştığını net bir şekilde biliyorsunuz. Ama diyor ki bana, ben bir mucize bekliyorum. Yani artık seninle olmak istiyorum. Evet, ben de kurtulmak istiyorum sorunlardan diyen bir aklınızdaki kişinin frekansı. Özellikle burada 9'u simgeliyor. 9 enerjisi çok farklı bir boyuttur. Şimdi nedir? Aslında netliğe kavuşmaktır, uyanışa geçmektir. Aynı zamanda zaman ve saat dilimidir. Şimdi bugün saat 9 gibi ya da Ağustos'un 9'u gibi, akşam saat 9 gibi, sabah saat 9 gibi, 19-29 Eylül ayına kadar tekabül eden bir frekans enerjisi. Nasıl olacak? İşleriyle alakalı büyük bir problem, büyük bir sıkıntısı varsa size bu durumunu, yani hanesi, işi, durumu, vaziyeti, gelecek, alacak, verecek davaları, bu tarz olaylardan hani sessizliğini bozup bir şekilde size o enerjisini, o sıkıntısını dile getirecek bir tabloyla karşı karşıya kalacaksınız. Çok şaşıracaksınız ya, sen bana bunlardan bahsetmezdin, ne değişti gibi gibi örnek veriyorum. Arkadaşlar ne dedik? İkili ilişkilerinizde bazı üçüncü kişilerin müdahalesinin sonuçları çok yoğun. Aileden kaynaklı müdahale, kendi kararlarını kendi veremeyen bir aklınızdaki kişi, bir eril enerji, bir eş faktörü, şey var, dışarıdan gelen üçüncü kişilerden kaynaklı kafasını çok kuran, netlik kazandıramayan bir enerjiye sahip ama çok yakın bir zaman içerisinde. Bakın ne diyor biliyor musunuz? Benim geçmişimde o kadar çok insanlar geldi, çıktı, girdi, gitti ki diyor.
Sen benim için <laughs> çok farklı bir enerjiye sahipsin. Diğerleri çok farklı. Senin yerin benim alanımda çok farklı bir döngüde. Yani senden vazgeçemiyorum. Senin alanın çok farklı, senin yerin çok özel ve ben senden asla vazgeçemiyorum diyen bir frekansa sahip bir aklınızdaki kişi. Şimdi arkadaşlar burada merkezimizde ne var? Gizlenen sırlar var, beklenilen enerji var, bekletilmeye alınan bir ilişki var. Şimdi nedir bekletilmeye alınan? Bana zaman ver diyen bir aklınızdaki kişi. İşlerimi yoluna koymam gereken diyen bir aklınızdaki kişi. Benim geçmişimden arınmam gerekiyor. İşte geçmişteki sorunlarım var, mahkemem var, şuyum var, buyum var, bla bla gibi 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 bir takım bekletmeye alınan şeyler var. Sembollerin enerjisi. Ve burada siz artık diyorsunuz ki beklemek istemiyorum. Artık beklemek istemiyorum diyorsunuz ve diyorsunuz ki canımı yakıyorsun. Artık benim tutunacak bir enerjimi bırakmıyorsun diyorsunuz arkadaşlar. Çünkü gerçekten bu ilişkide o kadar çok laflar, sözler, olumsuz etrafınızdaki insanlar tarafından o kadar olumsuz enerjilerle karşı karşıya kalmışsınız ki artık diyorsunuz ki kolum kanadım kırıldı artık. Yani bana öyle bir şey gel ki ben artık hani seni beklemekten, hani insanların olumsuz düşüncelerinden arınmak istiyorum. Sana gerçekten güvenmek istiyorum. Bu bekleme frekansında beni yarı yolda bırakma, beni sorunlarla bırakma dediğiniz bir frekans. Şimdi arkadaşlarım burada aklınızdaki kişinin üzerinde gerçek anlamda gitgelli ve dengesizleştirilen bir frekans var. Bu nedir? Kaybetmekten çok korkuyor. Neyi? Sizi kaybetmekten çok korkuyor. Yaşama çok yakın ama yani yaşama uzak, ölüme çok yakın. Yani artık ne diyor biliyor musunuz? Ben çok şey kaybettim. Para kaybettim, ailemi kaybettim, sıkıntılar yaşadım. En dip noktalara geldim. Artık ben neyden korkabilirim ki düşüncesi var ya, bazen bunu düşünüyor. Size belki bunu yansıtıyor. Ama bir nevi sizi kaybetme korkusunun çok yoğun olduğu bir düşünceye ve bir hissiyata sahip. Ve yakın gelecekte bu enerjiyi, bu frekansı size mutlaka yansıtacak ve göstereceğini gösteriyor. Şimdi arkadaşlar ben diyor aslında yeni bir başlangıç yaşamak istiyorum seninle. Kayıplar vermeden, yıkımlar yaşamadan, hayatımızdaki kimseyi üzmeden bir başlangıç yaşamak istiyorum. Beyaz bir sayfa açmak istiyorum ama Siyah bir nokta koyarak değil, yani geçmişteki yaşanmışlıklarımızı üzerek değil, istemeyen insanlara karalayarak değil ya da onları çıkartarak değil, herkes razı olmasını istiyorum diyen bir frekansa sahip. Şimdi arkadaşlarım burada bir beklentiniz var. Ya beni aramasını istiyorum. Hiç mi merak etmiyor? Belki ayrılık yaşadınız. Sesini duymak istiyorsunuz. Belki niye sessizliğe bürüldü? Ya bir alo, bir frekans, bir mesaj, haber vermesini istiyorum dediğiniz. Aklınızdaki kişi öyle bir zor durumda ki şu an için. Ne yapacağını bilemiyor. Arkadaşlar şöyle. <clears throat> Hayat enerjisinde bir sıkıntı var. Şimdi bu nedir? İnatçılık var. Kafasını böyle diyor ki bak tamam ben seni arayacağım ama o inat ediyorum. Bazı konularda da inatçılık çok yoğun aklınızdaki kişinin. Çok net enerjileri çok yoğun. Dediğini yapan bir frekansa sahip, sizi aramak çok istiyor. Sesinizi duymak çok istiyor. Ama inatçılık ve sıkıntısı çok yoğun. Şimdi arkadaşlarım burada ne diyor? Ben bunu netlik yapıyorum. Ya ben bir başlangıcı diyor, ben bir şeyi çok istiyorsam diyor, onun bana gelmesini bekliyorum. Siz çok defalarca kez adım atmışsınız, hep siz aramışsınız, mesaj çekmişsiniz, artık ondan bir hamle bekliyorsunuz. O mesaj gelecek, biraz çok inatçılık tarzında, çok inat ediyor bazı konuları. Hep sizden bekleye bekleye alışmış, size kendinizi geri çekmişsiniz. Otomatik olarak bu derin bir düşünceye dalmış arkadaşlar. Ama çok yakında artık bir çağrısını, bir mesajını, bir iletişimini alacaksınız. Eğer iletişimi olmayan arkadaşlarımız var ise ya da beklediğiniz o kutlama mesajını, beklediğiniz o haberi mutlaka o aklınızdaki kişiden alıyorsunuz. Bazı konularda size arkasını dönüyor. Evet, çok zor durumlarda sizi karşı karşıya bırakmış, ne gibi? Kendi sorunlarıyla uğraşırken sizi aramayı unutmuş olabilir. Bazen sizin canınızı çok yaktığını söylüyor. Evet, çok üzülmüşsünüz. Ben bunları hak edecek hiçbir şey yapmadım. Sadece ona karşı sevgimi verdim ve ondan bir hamle beklerken bana arkasını döndü dediğiniz bazı konular var. Şimdi nedir? Ailesi olan bir aklınızdaki kişi olabilir. Bazı sorumluluk sahibi, bakmakla yükümlü olduğu bir takım insanların enerjisi olabilir. Ve hayatında üçlü bir döngüde, yani karmik bir ilişki ya da bu ilişkiyi istemeyen üçüncü insanların frekansından kaynaklı bir takım sıkıntılar yaşadığı için size dönemsel arkasını dönebilir. Böyle bir enerjiye sahip aklınızdaki kişi var. Şimdi arkadaşlarım gelelim aklınızdaki kişinin <coughs> düşünce enerjisine. Aklınızdaki kişi evet diyor, ben sana adım atacağım. Ama bu adımı çok güzel bir enerjide atmak istiyorum. Sıkıntılardan kurtularak ya da böyle mı mı diyerek değil de daha böyle netlik enerjilerde sana gelmek istiyorum diyen.
Arada tek büyük problemlerinizden bir tanesi evet güven problemi. Senin bana güvensizliğin, benim sana güvensizliğimden kaynaklı biz büyük sıkıntılar yaşıyoruz diyen. Arada tek büyük problem çocuk enerjisi. Yakında nedir? Aklınızdaki kişinin bir çocukla alakalı problemi olabilir, çocuğuyla alakalı yoğunları olabilir, sizin bir geçmişinizde bir çocuğunuz olabilir ya da çocukla alakalı problemler çıkabilir gibi gibi bazı sorunlarınız olacak gelecekle alakalı. Ya, birlikte mesela ikinci baharınıza gideceksiniz. Sizin ikinci baharınız olacak, onun ikinci baharı olacak, çocuklarınız olabilir. Ortak enerjilerinizde sizden çocuk isteyebilir ya da bir takım engel olarak gördüğünüz tek şey çocuk enerjileri olabilir. Çok hayat var arkadaşlar burada, olabilir diyorum. Çünkü neden? Yakında haber alacak arkadaşlarımız var. Bu ilişkide beklediğiniz o hamle gelecek. Siz mesela gitgelli vurgulardan çok sıkılmışsınız. Kestirip attığınız bir iletişiminiz var, bir konunuz var, bir engeliniz var. Bu engeli aşacaksınız. Ama en büyük problemler nedir? Bir engel olarak görünen şey çocuk engeli. Yani onun geçmişinde bir çocuğu vardır. Çocukla alakalı ailenizi çok tetikleyen bir takım sıkıntılar vardır gibi gibi durumlar söz konusu. Şimdi arkadaşlar utanç, geçmişte utanç yaşanılan bir konu. Geçmişte bir yıkım yaşamıştır. İhanetten kaynaklı bir utanç olmuştur. Bunun sorumluluğunu size yüklemiş olan insanların frekansı. Sizinle birlikte bir bağ varken üçüncü kişilerin devreye girmesi, bir takım utançlara, aile büyüklerine kadar sıçrayan bir takım konular, sırların ortaya dökülmesi, bu tarz utançların enerjisinden dolayı içine kapanan vurguları var. Kabullenmeler var. Bazı evet sizi canınızı yakmış, üzmüş ama bazı şeyleri kabullenmemiz gerekiyor diyen bir geri çekilmelerin frekansı, sizi çok özlediğini, sizi çok sık sık rüyalarında gördüğünü, bunu frekans olarak size yansıttığını, siz de onu bir şekilde uykuyla uyanıklık arasında hissedip kokusunu belki hissediyorsunuz, duyuyorsunuz. Belki de rüyalarınıza giriyor. Spiritüel bir enerjiyle ya da bir dalda bir şekilde bağ kurduğunuzu, özlem enerjisinin çok fazla yoğun olduğunu, kendi alanında, etrafında çok kalabalık enerjilerimiz var ama ben kendimi şu anki frekansımda çok yalnız hissediyorum diyen bir enerjiye sahip. Şu anki aklınızdaki kişi, hani belki şey diyorsunuz, soru soruyorsunuz ona, yalnız mısın hayatında, beni niye aramıyorsun, senden mesaj bekliyorum, haber bekliyorum, hayatına birini mi aldın, yoluna onunla mı devam ediyorsun, geçmişine tekrar geri mi döndün dediğiniz sorular varsa, hayır diyor, ben yalnızlık çalışıyorum, kimseyle görüşmüyorum, şu an biraz kafamı dinliyorum diyen bir enerjiye sahip. Görüştükleri de çok farklı arkadaşlar, bakın diğerleri çok farklı, sen çok farklısın enerjisiyle size gelişleri sağlıyor bu kişi.
Ve burada sen benim kadınımsın, sen benim dişilimsin, erilimsin diyen bir otoriteye sahip bir aklınızdaki kişi var. Arkadaşlarım, burada aklınızdaki kişi bir yanlış hamlede bulunduysa siz onun pişman olup sizin kapınıza gelmesini, gerçekten bunu görmek istiyorsunuz. Evet, bu aklınızdaki kişi pişmanlıkla size gelecek. Bir hatasının farkına varacak. Bir şekilde size adımları pişmanlıkla affet beni enerjisinde olacakmış. Evet, dönemsel size arkasını bıraktı ve bu boyutta da beklediğiniz zaman diliminde gelmedi. Siz ondan bu büyük hamleyi beklerken sizi yalnız bıraktı, arkasını döndü. Çaresiz enerjilerde kaldınız. Tek başına mücadele ettiniz. Belki de şey konusunda, birliktelik konusunda belki bir hamilelik enerjisi yaşadınız, onu aldırmak zorunda kaldınız. Güven probleminiz oldu. İkinci, üçüncü kişileri dahil etti. Belki karmik bir ilişki içerisine girdiniz. Sorunlarla hep tek başına yüzleştiniz. Buna yönelik de çok güvensizlikleriniz var ilişki vurgularınızda. Artık düzenli bir beraberlik enerjisine girmenizin tam vakti. Artık uyanışlarınızın yaşayacağı, size kim arkasını döndüyse, size kim haksızlık yaptıysa onun enerjisi frekansınıza gireceğini de söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bu şekilde öncelikle <laughs> yakın gelecekte bu ilişkinin yakın zaman enerjilerinde sizleri neler bekliyor onu da bakalım. 7 kartlık bir döngüde sonra da sonlandıracağız arkadaşlar. Hayallerinizi gerçekleştireceksiniz. Evet, bu ilişkide sıkıntılı süreçler yaşamışsınız. Öyle bir problemler yaşamışsınız ki hem aşk hayatınızda hem aile vurgularınızda hem iş alanlarınızda çok derinden etkilediğini, bir <clears throat> sinsi bir dişil enerjinin tehlikeli bir iletişimi, tehlikeli bir konuşmasıyla sıkıntı yaşayacağınızı, sıkıntılı bir döngüden geçerken işte ben hayalimi yaşıyorum dediğiniz vurgularda ufak çaplı yakın zamanda tekrar bir kısır döngü, tekrar bir sıkıntının etkisi altında kaldığınızı, merkezinizde evlilik istiyorsanız, evliyseniz alyansınızın o teklifin geleceğini, o yüzüğü parmağınıza takacağınızı ya da ilişki vurgularınızda gitgelli bir enerjiniz varsa alyansla alakalı bir teklif bekliyorsanız çok yakında bazı arkadaşlarımızın evlilik teklifleri kapıda olduğunu, İstenmeyen insanlar olsa bile çok yakında bunu kabulleneceğini gösteriyor arkadaşlar. Ve son olarak da aklınızdaki kişi bazı konuları yok sayacak, sizi kabullendirecek. Belki geçmişinizdeki olan problemler var. Geçmişiyle alakalı kopamadığı bir takım konular var. Bazı süreçleri zamana yaymış ama artık bu sıkıntılı sürece son vereceksiniz. Birlikteliğinize kabullenme ve tamamlanma enerjisiyle beraberinde tekliflerin edileceği, evlilik teklifleri, güzel teklifler yapılacağı, alyansların takılacağı, Ve <clears throat> sinsi insanların evet hayatınızda daim olacağını, bunlar bir şekilde sesiyle enerjinize, ilişkinize zarar vermek için mücadele etse bile kimin haklı kimin haksız olduğunu bilen bir aklınızdaki kişinin sıkıntılı bir döngüden geçse bile hayallerinizi sizinle gerçekleştireceğini haberini burada gösteriyor yakın zaman enerjisinde. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ışık ile kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.